Adisebaba.
Bir varmış bir yokmuş. Uzak mı uzak ülkenin birinde Cinderella adında çok güzel bir prenses yaşarmış. Cinderella bu ülkenin yakışıklı prensi Leo ile evliymiş. Onlar hayatlarına mutlu mesut devam ederlerken Lady Puffy kızları Cassandra ve Jezebel'in Cinderella'ya karşı olan kıskançlıkları da hala sürüyormuş.
Ah ah! O sarayda ben yaşayacaktım ki ne balolara ne danslara giderdim.
Of of! Her gece ne leziz saray yemekleri yerdim.
Hatta kedileri Papu bile sarayda tok karınlı bir hayat düşlüyormuş kendi kendine. Lady Puffy ise sinirli sinirli tavan arasında Cinderella'nın kalan eşyalarını tek tek camdan aşağı atıyormuş.
Ah, artık bunların hiçbirine gerek yok. Hepsi fazlalık.
Lady Puffy kenar köşede kalmış bir kutu bulmuş odada. Merakla kapağını açıvermiş. Eski köstekli bir saat çıkmış içinden. Lady Puffy saatle birlikte kızlarının yanına salona gelmiş. Kız kardeşler de şaşırmışlar böylesine eski bir saat görünce ve daha da yakından bakmak için kenardaki düğmesine basıp içini açmışlar. Ama bir de ne görsünler. Saatin üzerinde ters yönde dönen akrep ve yelkovan, diğer yanında ise minik bir ayna. Sonra aniden parlak ışıklar çıkmaya başlamış saatin içinden. Salon bir aydınlanıp bir kararıyormuş. Herkes merakla ışıklar içinde parlayan şeye bakıyormuş ki... Bu kötü peri Kirabel.
Aa! Sonunda gerçek dünyaya döndüm.
Sen de nesin böyle?
Ben geçmiş zaman perisiyim. İsmim Kirabel.
Kirabel, periler dünyasından kovulmuş kötü kalpli bir periymiş. Onlara uzun zamandır bu saatin içinde hapis olduğunu söylemiş.
Hanginiz kurtardıysa beni, dilesin benden ne dilerse. Ah! <laughs>
Ben
Ben kurtardım.
Hayır, hayır ben kurtardım.
kurtardım. Hayır.
Ben.
Hayır dedim, hayır ben.
Kötü peri Kirabel, Lady Puffy'yi seçmiş içlerinden. Lady Puffy de Cinderella'nın hayatını mahvedecek bir dilek dilemiş.
Zamanı balo gününe kadar geri almanı istiyorum senden. Böylece Prens Leo benim dünya güzeli kızlarımdan biriyle evlenebilecek.
Kötü peri elindeki değneği saate doğrultmuş ve böylece ülkedeki tüm saatler tersine dönmeye başlamış. O sırada her şeyden habersiz olan Cinderella bir anda prensle evlendiği gecede bulmuş kendini. Daha sonra camdan ayakkabı için yapılan o görkemli köşkte ayakkabıyı gizlice denediği ana dönmüş. Köşke gizlice girmeye çalışmış tekrar. Lady Puffy ve kızları onu eve kilitleyip camdan ayakkabıyı denemek için yine yola çıkmışlar. Prens Leo, Cinderella'nın camdan ayakkabısını bulmuş saray merdivenlerinde yeniden. Saat yine 12'yi vurmuş. O büyülü dans yeniden edilmiş. Sonra balkabağı arabasının içinde saraya doğru yol almış Cinderella. Zaman durmak bilmeden geri sarmaya devam ediyormuş. Ta ki Cinderella fındık ağacının altında mozzarella ve cheddar'la üzgün üzgün oturuyorken iyi peri Liabel'in yeniden gelişine kadar.
Güzel Cinderella, sana yardım etmeye geldim.
Liabel, neler oluyor? Her şey tersine döndü. Prens Leo artık beni tanımıyor.
Bu kardeşim kötü peri Kirabel'in işi. O bir geçmiş zaman perisidir.
Liabel, periler dünyasındaki gizemli, içinde sırlar barındıran bir kutudan bahsetmiş. Açılması kesinlikle yasaklanmış olan bu kutunun peri kardeşi Kirabel tarafından açıldığını anlatmış.
Hayır!
Ceza olarak da Kirabel'in eski bir saatin içine hapsedildiğini söylemiş. Daha sonra Kirabel'in Lady Puffy ve kızları sayesinde bu hapisten kurtulduğunu ve şu anda onlarla birlikte olduğunu göstermiş Cinderella'ya.
Lady Puffy korkunç bir dilek diledi ondan. Bu yüzden prens seni tanımıyor. Her şeyi düzeltmek için onu saate tekrar hapsetmemiz gerek.
Peki ama nasıl?
Liabel, Cinderella ve minik dostları bir plan yapmışlar. Birkaç gün daha geriye akmış zaman.
Saray habercisi baloyu ilan etmiş yeniden. Cassandra ve Jezabel gizlice odalarına gidip bütün gece güzel elbiseler denemişler Cinderella'dan gizli. Ertesi gün Lady Puffy Cinderella'nın baloya gelmesini engellemek için onu tavan arasına kilitlemiş. Ve hiçbir şey demeden kızlarıyla birlikte baloya gitmiş. Balodan içeri girmeden önce Kirabel yanlarında belirmiş ve Cassandra'nın üzerine aşk büyüsü yapmış değneğiyle. Cassandra balo salonundan içeri girer girmez Prens Leo'nun dikkatini çekmiş bu büyü sayesinde. Prens Cassandra'nın yanına gelip ona dans teklifi etmiş.
Ay.
Baloda bunlar yaşanıyorken diğer yandan Cinderella tavan arasında fare dostlarıyla beraber iyi periyi bekliyormuş. O sırada beyaz güvercin gagasında kötü perinin hapsedildiği o eski saatle gelmiş Cinderella'nın minik penceresine. Daha sonra iyi peri Liabel belirmiş yanlarında.
Fındık ağacının altına gitmeliyiz. Hemen.
İyi peri değneğini bir kez çevirmiş ve bir anda bahçedeki fındık ağacının altına gidivermişler. Ama bir de ne görsünler? Kötü peri Kirabel tam karşılarında onları bekliyormuş.
<laughs> Cinderella'yı baloya asla yetiştiremeyeceksin. Çünkü saatin içine hapsolma sırası sende Liabel.
Kötü peri Kirabel değneği güçlü bir şekilde kardeşi iyi periye sallamış. Liabel de hemen kötü periye karşı savurmuş değneğini. Öyle bir güç çıkmış ki minik fareler ve güvercin hemen Cinderella'nın arkasına saklanmış korkudan. Liabel'in değneği o sırada daha güçlenmiş, güçlenmiş ve sonunda kötü peri yenilip yere savrulmuş.
Cinderella, saat! Saatin kapağını aç. Hemen.
Hayır, yapma. O saatin içine tekrar hapsolamam.
Cinderella hemen avucundaki saatin kapağını açmış. Kötü peri yavaş yavaş gözlerden kaybolup saatin içindeki aynaya hapsolmuş.
Ülkedeki saatlerin hepsi yeniden doğru yöne dönmeye başlamış. Ama masal böyle bitmemiş tabii.
Balo! Baloya geç kaldım Liabel.
İyi peri bir dokunuşta Cinderella'ya mükemmel bir elbise ve o meşhur camdan ayakkabıları vermiş yine. Ardından beyaz güvercini yaptığı bir sihirle koskocaman bir kuşa dönüştürmüş. Böylece Cinderella vakit kaybetmeden güvercinin sırtında saraya uçmuş. Fakat balo salonuna vardığında bir de ne görsün? Prens Leo Cassandra ile dans ediyor, gözü başka kimseyi görmüyormuş. Mozzarella ve Cheddar hızlıca koşup Prens Leo'nun paçalarına tutunmuşlar.
Hey! Balonun en güzel kızı orada.
Aa, en güzel kızı mı?
Neyse canım, biz dans etmeye devam edelim.
Şş, baksana, seni bekliyor. Hadi koş.
Prens Leo, Cinderella'yı görür görmez onun güzelliğine yeniden aşık olmuş. Ve gerçek aşkın büyüsü kötü perinin Cassandra'ya yaptığı aşk büyüsünü bozmuş. Prens Leo, Cinderella ile dans etmeye başlamış.
Sizi bir yerden tanıyor gibiyim. Güzelliğiniz bana hiç yabancı gelmiyor.
Cinderella büyük bir mutlulukla dans etmiş prensle. Mozzarella da Cheddar'la dans etmiş. Her şey normale dönmüş nihayet. Cinderella ve Prens Leo birkaç gün içinde evlenmişler. Onların sevgi dolu yürekleri her zaman iyilik ve doğruluktan yana olmuş. Lady Puffy ve kibirli kızları ise yine kıskançlıktan günlerce söylenmeye devam etmişler.
Yine başaramadık. Yine, yine, yine.
Bir varmış bir yokmuş. Okyanusların en derininde çok farklı ama bir o kadar da güzel bir yaşam varmış. Yunuslar şarkı söyleyerek yüzer, kocaman balinalar minicik balıklarla dans edermiş. Küçük deniz kızı Arya ise kimi zaman sualtı krallığında yaşayan ablalarıyla eğlenir, kimi zamansa yeryüzündeki sarayda Prens Edward'la vakit geçirirmiş.
Gün batımı ne kadar güzel değil mi prensim? Gökyüzü uykuya dalıyor gibi.
Sen de uykuya daldığında bu gün batımı kadar güzel oluyorsun Arya.
Bu güzel, huzurlu ve eğlenceli dünyada Vega isminde bir de cadı yaşarmış.
Snake, şu midyeleri kenara çek. Yolumuzu karıştırıyorum.
Hemen efendimiz. Çekilin yolumuzdan.
Nerede bu izler? Nerede?
Suyun dibinde iz sürmek çok zor efendimiz.
Evet, ama o yaşlı kaplumbağa bir yerde muhakkak iz bırakmıştır.
Vega o gün okyanustaki en yaşlı kaplumbağayı bulmak için yola çıkmış. Amacı okyanus kalbinin yerini öğrenmekmiş. Eğer okyanus kalbini ele geçirirse sadece sualtı krallığını değil, tüm dünyayı yönetebileceğini düşünüyormuş. Ancak okyanus kalbi taşını yerinden birazcık bile oynatırsa, o güzelim okyanus hayatının sonlanabileceğinin farkında değilmiş. Kötüler iz sürmeye devam ederken, sualtı kralı Poseidon, küçük deniz kızı Arya'nın yanına gitmiş.
Hey, bu babam Poseidon. Baba!
Arya, benim güzel kızım.
Nedir bu sürpriz ziyaretinin sebebi babacığım?
Kızım, insanlar denizleri kirletmeye devam ediyorlar. Balık dostlarımız her gün çöpleri topluyor ama yine de fayda etmiyor.
Halkım adına sizlerden çok özür dileriz kralım.
İnsanlara okyanusları kirletmemeyi öğretmelisiniz.
Bununla ben bizzat ilgileneceğim sayın kralım.
Kral Poseidon tam gidecekken küçük deniz kızı da gelip ona yardım etmek istediğini söylemiş.
Ben de balık dostlarıma ve okyanusta temiz yaşama yardımcı olacağım baba.
Poseidon ve Arya denize atılan çöpleri toplarlarken deniz cadısı Vega ve Snake de sonunda yaşlı kaplumbağanın yerini bulmuşlar. Ancak kaplumbağa öyle derin uyuyormuş ki onu bir türlü uyandırmayı başaramamışlar.
Uyan kaplumbağa, uyan!
Vega gürültücü şekilde tepinse de, Snake sürekli etrafında yüzerek rahatsızlık verse de, yaşlı kaplumbağa mışıl mışıl uyumaya devam etmiş.
Onu uyandırmayı başaramayacağız galiba efendimiz.
Of, o halde bu lezzetli yosunları başkasına vereceğim.
Derken lezzetli yosun lafını duyan kaplumbağa gözlerini bir anda açıvermiş.
Biri yosun mu dedi?
Ha? O kadar ses yaptık ve sen de buna mı uyandın?
Uzun yaşamamın sırrı uykularımda saklıdır. <laughs> Sadece lezzetli yosunlar için uykumdan seve seve ödün verebilirim.
Tam olarak kaç yaşındasın uykucu kaplumbağa?
150. yaşımdan sonrasını saymayı bıraktım ama bugünlerde 200 yaşına gelmiş olabilirim.
Tahmin ettiğimden daha da yaşlıymışsın.
Harika yosunlar.
Bu kadar yaşlı olduğuna göre sana soracağım soruya da yanıt verebilirsin herhalde.
Sorunun ne olduğuna bağlı.
Okyanusun kalbi olan taş nerede?
Yaşlı kaplumbağa bu soruyu duyunca bir an durmuş ve gözleri kocaman açılmış.
Bu soruya yanıt veremem.
Demek ki yerini biliyorsun. Çabuk söyle, okyanusun kalbi nerede?
Yaşlı kaplumbağa okyanus kalbinin nerede olduğunu söylememekte inat edince...
Eğer bana yanıt vermezsen sana sonsuza kadar uyuyamama büyüsü yaparım.
Yaşlı kaplumbağa Vega'nın yapmak üzere olduğu bu büyüden öyle korkmuş ki taşın yerini söylemek zorunda kalmış.
<laughs> İşte bu kadar. Sağ ol yaşlı kaplumbağa. Al, sana biraz daha yosun vereyim.
Deniz cadısı Vega ve Snake okyanus kalbine doğru yola çıkmışlar. Yaşlı kaplumbağa ise başına neler geldiğini anlatmak için Poseidon'u aramaya gitmiş. O sırada okyanusa atılan çöpleri temizleyen Poseidon ve Arya yaşlı mı yaşlı o kaplumbağayı görmüşler.
Hey! Yaşlı kaplumbağa da bize yardıma gelmiş.
Ah, iyi ki sizi buldum.
Yaşlı kaplumbağa, sen kendini yormamalısın. Gidip dinlenmelisin.
Size söylemem gereken çok önemli bir şey var kralım.
Nedir? Dinliyorum.
Yaşlı kaplumbağa başından geçen her şeyi bir bir Poseidon'a anlatmış.
Poseidon ve Arya, okyanus kalbini korumak için hızlıca yüzmeye başlamışlar.
Umarım çok geç olmadan okyanus kalbine ulaşırız.
Deniz cadısı Vega ve Snake, okyanus kalbi taşının olduğu yere çoktan varmışlar bile. Vega, ahtapot kollarını okyanus kalbine dolamış ve çekmeye başlamış.
Aa, tahmin ettiğimden daha da ağırmış.
Vega okyanus kalbini tam yerinden oynatacakken taşın ruhu ortaya çıkmış.
Dur! Hemen dur! Okyanus kalbine dokunma.
Ha? Sen de kimsin? Okyanus kalbi benim olacak. Çekil.
Vega okyanus kalbinin ruhunu dinlememiş ve tüm gücüyle taşı olduğu yerden kaldırmış.
<laughs> Artık okyanuslardaki tüm hakimiyet benim.
Tam o anda Poseidon ve küçük deniz kızı Arya gelmiş.
Vega! Okyanus kalbini derhal yerine bırak.
Yoksa birazdan tüm yaşantı sona erecek.
<laughs> Yalan söylüyorsunuz.
Vega okyanus kalbini alıp oradan uzaklaşacağı sırada sular bir anda maviliğini yitirmeye başlamış. Etraftaki balıklar yüzemez olmuşlar. Deniz yosunları yavaşça yok olmaya başlamış. Okyanusun kalbi de o güzel parlaklığını yitirmek üzereymiş.
Vega, sen de bizler gibi bir deniz insanısın. Yani sen de yok olacaksın.
Vega o an ahtapot kollarını hareket ettiremediğini anlamış ve çok korkmuş.
Ah, doğru söylüyorlar. Yok olursam sualtı krallığını ele geçiremem ki.
Vega sonunda okyanus kalbini ait olduğu yere geri bırakmayı kabul etmiş. Taş yeniden parlamaya, balıklar yüzmeye, yosunlar canlanmaya ve sular mavileşmeye başlamış. Poseidon ve küçük deniz kızı Arya, okyanusun eski haline dönmesine çok sevinseler de, deniz cadısı Vega istediğini elde edemediği için öfkeyle mağarasına geri dönmüş. Su altında yaşayan tüm canlılar, herkesin özgürce yaşamasını sağlayan bu okyanus kalbine sonsuza dek sahip çıkmışlar. Çünkü okyanuslardaki yaşamı korumak, iyi kötü, büyük küçük, hatta balık ya da insan demeden herkesin göreviymiş.